Sana böyle saçlarımı taratmaya bayılıyorum Gönül abla. Tamam gel hadi otur. Şımartma beni daha fazla.
Şımar kızım. Bana şımar ne olacak?
Gel, gel hadi madem sen oturmuyorsun ben kalkayım. Mahalleye gitmişsin bugün. Bir sorun mu var?
Yok bir şey kızım. Yok. Bir şey yok. Öylesine gittim.
İyi madem. Aman olmasın da hiçbir şey.
İnşallah kızım. İnşallah.
Bahar. İyi misin kızım? Ne yapıyorsunuz burada?
Konuşuyorduk. Gelsene Aynur abla.
Gel gel. Hadi geleyim 2 dakika. Canım hiç anlatmıyorsun. Şeref'le konuşmuşsunuz bugün. Açılmış sana.
Konuştuk evet. Açıldı.
Hadi anlatsana biraz.
E'si duygularından bahset bana.
Şeref çok heyecanlanmış seninle konuşunca. Sana açıldığı için çok umutlanmış, sevinmiş. Ben de bir geleyim sana da sorayım dedim. Ne diyorsun, olur mu bu iş? Canım yani bana düşmez tabii biliyorum ama Şeref çok iyi bir çocuk. Sana da çok aşık. Ben senin mutlu olmanı çok istiyorum. İyi düşün, olur mu? Seni mutlu edecek, üzmeyecek adam o.
Aynur abla. Beni çok sevdiğinin farkındayım. İkimizin de iyiliğini istiyorsun. Bunu da görebiliyorum. Şeref çok iyi bir insan. Ama benim biraz zamana ihtiyacım var. Bunu ona da söyledim zaten. Yani çok önemli bir karar. Ama düşüneceğim.
Düşün tabii, düşün kızım. Böyle önemli kararlar aniden alınmaz. Hadi bakalım güzel kızım benim. İyi geceler o zaman, ben gideyim.
Sana da.
İyi geceler Aynur Hanım. İyi geceler.
Hadi geç otur şöyle.
Gel oturalım.
Hadi.
Yatmamış hala. Ne yapıyorsun ki odanda boş boş? Oturup Demir'i mi düşünüyorsun? Daha ne kadar bekleyeceğim ben bunu? Hayır, uykusu da gelmiyor. Ama er ya da geç uyuyacaksın nasılsa.
İyi ki buradasın Gönül abla. Arkamızı o kadar güzel kolluyorsun ki.
Bahar'cığım ne demek? Ben her zaman yanındayım senin. Artık sen de bunları düşünme lütfen.
Bir dakika.
Bahar, ne oldu?
Bir şey yok. Bir an biri geliyor sandım da. Boşver, önemli bir şey değil.
Ne yapacaksın? Şeref'in sana anlattıklarını Demir anlatacak mısın?
Hayır. Yapamam. Gönül abla sonuca bu kadar yaklaşmışken anlatamam Demir'e. Canını sıkamam onun.
İyi madem kızım. Yani böylesi daha iyi diyorsan sen bilirsin. Hadi neyse ben de tutmayayım seni. Güzel bir uyku çek. Tamam. İyi geceler.
Sana da iyi geceler.
Ne olacak şimdi? Ne yapacaksınız peki?
Ne yapacağım Gönül abla? Sen benim kalbimin sadece Demir için attığını, onu sevmekten hiç vazgeçmediğimi çok iyi biliyorsun. Hayatımın sonuna kadar da onu sevmeye devam edeceğim ben.
Görürsün sen küçük Cihan. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin. Artık geri dönüşün olmayacak. Senden sonsuza kadar kurtulacağım. Bunu çok daha önce yapmalıydım.
Aynur ablanın o kadar temiz bir kalbi var ki. Ona Şeref'ten bahsedemedim Gönül abla.
Biliyorum kızım, biliyorum.
Geçmişimi hatırlayamasam da Aynur ablayla ilgili hiçbir şüphem yok. Onun bu olaylara dahil olmadığını kesinlikle eminim. O da tıpkı Pamuk abla gibi. Bu aileye kalpten bağlı, iyi yürekli, tertemiz bir insan. Beni de çok seviyor. Ama işte bilmediği o kadar çok şey var ki.
Eminim kızım, eminim. Yani Aynur Hanım çok saf, temiz bir kadın. Şeref'i de kendisi gibi zannediyor. Onun öyle bir adam olmadığını bilse onun tarafını tutar mı zaten hiç? Neyse boş ver kızım. Zaten sonuca bu kadar yaklaşmışken Aynur Hanım'ın bir şeyleri bilmemesi daha iyi belki de.
Kesinlikle. Onun için de, bizim için de en doğrusu bu. Konuyu ne kadar az kişi bilirse o kadar iyi. Sonuçta Şeref'in neler yapabilecek kapasitede bir adam olduğunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Ben bu saatten sonra kimseye riske atamam.
Ah benim güzel kızım. Ah iyi kalpli kızım benim. Sen herkesi böyle düşünüyor musun yoksa?
Düşünmez olur muyum hiç? Gönül abla siz benim her şeyimsiniz. Güzel kızım.
Uyu bakalım Bahar Hanım. Sen bir huzurla uykuya dal. Sonrasını göstereceğim ben sana.
Bunu çok daha önce yapmalıydım. Elveda Bahar.